Hepinize merhaba arkadaşlar. Cerenlerdeyiz, hoş geldiniz. Bugün Ceren içinden ne geliyorsa yaptı. Aslında bir nebze canım ne çektiyse yedim gibi bir şey oldu bu. Ama yemek versiyonu biliyorsunuz ki harika tariflerim var arkadaşlar ve bunları Instagram'dan paylaşıyorum. Instagram'a sizi mutlaka bekliyorum. Aşağıda linkini bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar ve bir tane daha duyurum var. İkinci kanalıma da abone olmayanlar varsa <laughs> unutmayın.
Kafası geldi, abone olmayı unutmayın.
Şuraya da onun linkini bırakıyorum. Bak Instagram aşağı, onu da aşağı <laughs> buraya bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar önümde 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çeşit yemek var. Aslında salatayı da öğünden sayabiliriz gibi geliyor. Çünkü bazıları öğünle salata geçiriyor. Kardeşim sen geçiriyor musun? Geçirmiyorsun yüksek ihtimalle.
Ben vegan değilim.
Tamam. Ben de değilim. Allah'ım yarabbim ya.
Etanım ben.
O ne lan?
Et yiyorum.
Evet arkadaşlar bugün Ceren Yılmaz gene aşırı mutlu, aşırı heyecanlı. Şimdi önce yemeklerimizi anlatayım. Salatamız her zamanki gibi. Patates püremiz ve böyle çiğ ıspanaklarımız. Ispanağı çiğ yemek çok güzel bir şey diyorlar. Ve ben de öyle diyorum. Burada salamımız var. Ya süslü görsel gözüksün diye yaptım. Burada patlıcan ve patates kızartmamız var. Üzerine biraz domates sos koydum. Sarımsak koydum. Burada sarımsaklı ve baharatlı ekmeğimizin üzerine yoğurt döktüm. Efsane bir şey. Burada da tam bir sağlık tabağı. Sebzeli görüyorsunuz. Burada da mantarlı makarnamız. Burada da kebabımız ve de pilavımız var. Arkadaşlar şimdi hiç lafı uzatmıyorum ve başlıyorum. Ama önce hangisinden başlasam diye düşünüyorum. Önce hangisinden başlasam? Bir başlayayım.
Vegan ol, salatayla başla.
Tamam. Karnabahara var ya bayılıyorum. Karnabahara bayılıyorum. Ben Antep'te nohut dürüm yemiştim. Çok güzeldi.
Elazığ'da da çöşlük kebabı var. Kebap olduğuna bakma.
Evet.
Patlıcanı şeye dizmişler. Mangalda pişiriyorlar. Patlıcan yani.
Abi onu sonra fırınlamıyorlar mı?
Onu bilmiyorum. Beni kebap yemeye götüreceğim dediler. Aha, her taraf bezelye oldu. Kebap yemeye götüreceğim dediler ama nasıl sevinçliyim. Nasıl böyle şeyim. Bir gittim patlıcan.
Et yok mu yani?
Kesinlikle yok.
Bence adında kebap geçen her şeyin içinde et olmalı yani. Acıkıyor mu beni izlerken? Ben yalnız değilmiş.
Daha çok iğrenme tarzı.
Hı. Hı. Makarnayı da bilerek sossuz yaptım biliyor musun?
Aa, bunlar böyle A101 satılan galetalar bu arada arkadaşlar. Bunları böyle süslü gözüksün diye yaptım, koydum buraya. Patates püremin üzerine.
Bir sonraki videoda bence karides yemelisin. Nasılsa A101'de var.
Karides yiyeceğim de karidesi neyle yiyeceğim o önemli.
Midye. Karidesle midyeyi alacaksın. Midyeyi ısıtacaksın. Karidesi yağda pişireceksin. Oldu bitti.
Onları bir makarnayla falan birleştirmem lazım.
Gerek yok ya.
Ne yazacağım başlığa? Karides mi yedim yazacağım?
Ama orijinal karides çok güzel biliyor musun? Özellikle meyhanede satılanlar.
Bilmiyorum.
Tadı çok güzel ve çok pahalı. Gerçekten çok pahalı.
Ya şöyle biliyorum. Babam bize çok yediriyor karides. Bir yere yemeğe çıkardığında falan. Oradan biliyorum, çok güzel şey evet. Bu arada bu sarımsaklı ekmeğin yapımı çok basit ha. Ekmekleri böyle güzel güzel dilimleyin arkadaşlar. Bir de böyle baharatlı, hangi baharatlı seviyorsunuz artık bir şey hazırlayın. Ben çok sarımsak sevdiğim için 2 büyük diş kullandım. Ondan sonra böyle rendeleyin bir güzel ya da dövün, hiç fark etmez. Ondan sonra bunu bir güzel yağlayın ama az yağlayın. Ama çok yağlayın, siz bilirsiniz. Ondan sonra atıyorsunuz fırına. Ondan sonra oluyor. İşte bu kadar.
Kafası geldi, abone olmayı unutmayın. Vay, benden reklam parası almıyorum.
<laughs> Çünkü neden? Neyse sen tanıdıksın, almayayım. Bir de kanalda benim de olduğum aklıma geldi. Ben genelde zaten reklam parası almıyorum. Üzerimden prim falan kasılıyor.
Yoğurtlu ekmeği ben yaptım bu arada.
Şimdi ben hepsinin tadına baktım. Ha, şunun bakmadım. Bu arada arkadaşlar burada gördüğünüz ne varsa ben yaptım. Canım annem hiç yardımcı olmadı bugün.
Bu arada arkadaşlar Ceren Yılmaz yeme kapışmasında yenildi. Bilmem haberiniz var mı ama.
Yenilmişim.
Dakika konusunda iyi değil. Yemede bir şey diyemem de.
Bak canım. Benim dişlerim porselen. Anladın mı? Korkuyorum bir şey olacak diye. Yani. Ayrıca da sen bunların hepsini yiyebilir misin?
Zorlarsan belki.
Çok basit bir soru kardeşim. Yiyebilir misin, yiyemez misin?
Kafası geldi de bir video 1 milyon olsun. Dişimin birini altın kaplatayım.
Neden?
Ondan sonra dişlerim porseleni görürsün. Ben öyle dişim altın benim.
Nasıl durur lan acaba?
Çok bir tane dişçi var. Ya bence aşırı gereksiz ama böyle kuru kafalı dişler falan yapıyor ve insanlar yaptırıyor. Ya ben hiç hoşlanmıyorum öyle şeylerden gerçekten. Ama insanlar seviyor.
Oğlum ölünce mezarımdan falan çalarlar lan.
Şimdi bilmiyorum oluyor mu da öyle şeyler. Önceden mezar soygunculuğu çok yaygınken yapıyorlarmış.
Kesin Ali alır.
Ha?
Kesin Ali alır. Nasıl olsa öldü, bunun işine yaramaz. <laughs>
Evet, çünkü Ali çok aşırı realist bir insan. Hı. Normalde var ya hiç ben nohut sevmem ha. Neyse sen bunların hepsini yiyebileceksin eğer hazırlayacağım aynısını. Kafası geldiği atarız ama. Yiyemezsen.
Lan yerim ne var onda ya? 1, 2, 3, 4, 5 tabak bir şey. Ben 9 dakikada
Sen matematiği nerede unuttun 5 tabak bir şey diyorsun ya.
2, 4, 6, 7 tabak bir şey. Ben 9 dakikada 100 çöp şişirmiş.
Yiyemedin onu da. Neyse. Neyse kardeşim hadi sen kazan sen. Ayrıca bu kadar iddiaysa seni de çöp şiş yarışması kadar.
Korona var yoksa giderdim.
Tam koronadan sonra inşallah Allah o günleri gösterirse gidelim.
Video izlenirse gideriz, paramız yok.
Bana bak bir şey söyleyeceğim. O zaman da paramız olur bence. Ben öyle hissediyorum. Mete'yi çöp şiş yarışmasına götüreyim.
Şey mi yapsak ya böyle? Aslında o brokoliyi böyle gıda boyasıyla koronavirüsü gibi yapabilirdik.
Neden?
Daha şekilli. Korona yedim.
Bak o brokoli karnabahar cahil.
Neyse ne işte ya.
Mali müşavirler ağlıyor.
Baban yakında bir Porsche alır, babanı alamaz ya. Seni beni gömer öyle gider oğlum.
Lan oğlum böyle deme, nazar değecek bak babama. <coughs> Ama babam bozma baba farklı.
<laughs> Porsche alsa biz yanlışlıkla onu da sürsek. <laughs>
Kardeşim biz değil sen sürttün bak birincisi.
Ne alakası var ya? Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Anlatacağım bunu. Bekle. Arkadaşlar şimdi benim bir iş görüşmem vardı. Mekanda anlaşmaya gittik. Hatta videosunu attım. Saray Çiftliği. 55 tane kuzu pirzola yemiştim. Her neyse. Ondan sonra biz oraya gitmek için babamla araba istedik. Çünkü uzak bir yerde Antalya'da. Evimize uzak. Neyse biz otobüse gitmek istemedik.
Bir de şekil yapacaktık uzaklıktan ziyade.
<laughs>
Böyle tam takım giyindik. Ben cepken falan giydim. Öyle bir şeydi yani.
Babamın da arabası çok güzel. Çok şükür Allah'a. Neyse aldık biz bu arabayı. Babamın da park yeri çok dar. Bize dedi ki gelip ben çıkartayım. Mete de erkeklik yaptı. Yok yok çıkartma. Abi ne sene çıkar.
Ama ay bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten yani sürttüğümü hissetmedim bile. Çünkü sürttüğün zaman bir ses gelir, bir şey olur.
Geldi o ses, sen duymadın. Ben duydum.
Ceren demek bir şeyler yiyordu o sırada, ses bastırdı.
Bir yemiyorum, sus.
Biliyorsunuz takipçiler şapırdatarak yediği için. <laughs>
Neyse ondan <laughs> ya sus lan. Ondan sonracımını ben güzelce bindik arabaya. Mete ile birlikte çıkmaya çalışıyoruz park yerinden. Sonra ben hissettim. Cızırt etti. Cızırt dedi. Tamam mı? Bu hissetmedi. Ondan sonra biz gittik geldik. Her neyse babam sabah beni aradı ertesi sabah. Bu arabanın yan kapısına ne oldu böyle diyor. Dedim ki baba bilmiyorum. Ben bilmiyorum dedim.
Baba seni öldürecek. <laughs> Şu tepki yaptın diye babası.
Ama öyle yaptı ne? Ondan sonra babam kapat kapat telefonu dedi, kapattı. Kendi kapattı bir de. Bana kapat telefonu dedi, kendi kapattı. Sonra ben de dedim, yazdım Mete'ye. Abo bu vicdan azabından ölecek sanki adam öldürdü. Sonra babam beni 10 dakika sonra aradı ve dedi ki kızım hiçbir şey sizden daha önemli değil. Eğer Mete'ye söylemediysen söyleme. Söylediysen de hiç kendini suçlu hissetmesin. Suç benimdi. Benim aşağı inip o park yerinden o arabayı çıkartmam lazımdı. Siz işinize ve kanalınıza adapte olun. Bir şeye ihtiyacınız olursa da söyleyin. Ben her zaman sizin için her şeyi yaparım. Özür dilerim öyle tepki verdim.
Ama ben nasıl ödemek istiyorum? Ağlayacağım. Oturdum ağlayacağım bildiğin. Çünkü o zamana kadar sürmüşüm yani.
Aynen.
3-4 senedir şoförlüğüm var. Sürmüşüm.
Kaç sağ ol.
İlk kez böyle bir şey başıma geliyor.
Ya bir de en gelmemesi gereken kişinin arabası, anladın mı yani? Neyse. Neyse olan oldu yani sonuçta. Ya babam bir şey demez öyle şeyler. O anda o
Bir şey olmaz ya. Milyon şey olunca, 1 milyon olunca yeni bir araba aldırır ödeşiriz ya.
ödeşiriz. İnşallah ömrümüz vefa eder 1 milyonu görmeye karşı.
Bak gördük.
Her şey çok güzel.
Ay ben nedense bayağı rahatladım ya. Ay böyle farklı farklı yemek yemeyi çok seviyorum. Ya bu nane biraz şey olmuş al. Alır mısın kardeşim?
Peki sen yapsan sanki böyle Ali sürekli kamerada konuş şey yapıyor ya, karışıyor ya. Hani böyle videoyu çekerken gene kamera arkası şuradan bir şey çekecek. Videoyu çekerken kamera arkasında artık karıştığında son demi oynasan yeter artık falan diye bu bardağı taşıran son. Çünkü 5 senelik ilişkilerin, 6 senelik ilişkilerin çoğu o bardağı taşıran son damlayla bitiyor.
Biraz son damla. Olur da Ali bunun şaka olduğunu bilmeyecek ama yoksa oynayamaz o.
Oynar oynar. Ben ayağına tekme atarım acı. <laughs> Acısından oynar.
Bitirdim. Ha. Mete bana diyordu ki bitiremezsin sen bunları. Bitirdim. Zorluk puanı 10 üzerinden 7 veriyorum. Çünkü aslında çok yedim. Gerçekten çok yedim. Ama yani ben böyle ev yemeklerini aşırı derecede seviyorum ya. O yüzden böyle bana huzur verdi diyebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın ki benim de ellerime sağlık olsun. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.